Canım bebeklerim, biraz gezme zamanı. Hadi hazırız, gidiyoruz. Benim tatlı bebeklerim temiz hava alsınlar. Ve gidiyoruz. Barbie, Barbie, merhaba. Nasılsın? Merhaba Steffi. İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim Barbie. Öyle bir hava almaya çıkmıştım. Ben de küçük tatlı bebeklerimi dışarı çıkarmıştım. Oturmaz mısın Barbie? Tamam, dur oturayım Steffi. Bir saniye. Barbie, çok tatlı bunlar. Çok şanslısın. Yerim sizi ben. Teşekkür ederim Steffi. Evet öyle. İkisi birlikte ağlayınca biraz zor oluyor ama beraber büyüyecekler. Darısı başına. Temiz havaya çıkar çıkmaz hemen uyudu küçük prensesim. Onu yatırayım. Biraz sallayayım da güzelce uykuya dalsın. Piş, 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 piş. Uyudu sanırım. Karnı acıktı galiba Barbie. Gel bakalım bebeğim. Sütünü içireyim. Hmm. Sütünü de içtiğine göre artık senin de uyku vaktin geldi bebeğim. Piş, piş, piş. Uyuduklarına göre biraz da sohbet edelim Steffi. Olur Barbie. Steffi, hiç bize gelmiyorsun. Bak kahve içmeye bekliyorum seni en yakın zamanda. Tamam, olur Barbie. Seninle sohbet çok güzel de Steffi. Benim ufaklıklar uyanmadan ben de kalkayım. Tamam Barbie'cim, ben de birazdan kalkacağım. Atmam gereken maillerim var. En yakın zamanda sana kahve içmeye geleceğim. Görüşürüz Steffi. Bekliyorum bak. Görüşürüz Barbie. Hoşça kal. Ve eve geldik bebeklerim. Ilık bir duş alıp oyun oynayacağız. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.